Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir tamir videosuyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar, e, bugünkü cihazımız yedi Plus ses entegresi. Cihazımızın ses entegresi sorunu var. Biliyorsunuz kronik sorun. Şöyle göstereyim. yedi yedi Plus'ta bu sorun kronik. Düşme sonucu oluşuyor genelde. Şöyle seksen doksan arayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hoparlör işareti aktif değil. Yakından göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aktif değil. Bugün cihazımızın bu sorununu yapacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, cihazımızın tamiri bitti. Ses entegresini onardık. yüz on iki çağrı merkezini arayayım.
İstanbul. Acil çağrı merkezi.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, cihazımızın ses entegresi onardık. yedi Plus'ımızın. Bir dahaki tamir videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.